Merhaba değerli izleyenler, hoş geldiniz. E-Hayat'la birlikteyiz. Bugün lüks otelcilik alanındaki yenilikleri ve markaların evrimini masaya yatırıyoruz. Turizm sektöründeki trendler ve 2024 yaz sezonu beklentilerini, Bodrum'daki otel yenilemelerini ve aynı zamanda Lucis Hospitality Management'la gerçekleştirilen projeleri ve sektördeki uluslararası markalarla rekabet stratejilerini konuşacağız. Avantgarde Collection'ın kurucusu İsmet Öztanık bizimle. İsmet Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Öztanık ailesi deyince otelcilikte bir marka ve siz bu markanın da üçüncü kuşak temsilcisisiniz.
Evet.
İsterseniz sohbetimize Avantgarde'ı konuşarak başlayalım. Markanın hikayesinden bahseder misiniz?
Tabii ki. Avantgarde'ı oluşturan çatı markamız Lucis adındaki babam Lütfü Bey, kardeşim Cenk ve benim bir araya getirdiği, harflerini bir araya getirdiğimiz bir şirket. Ve bu şirket otelcilikte üçüncü kuşak olarak bahsettiğiniz üzere hayatına devam etmekte. Dedemizden bu zamana gelen bir serüven. Ve biz son 10 yılda özellikle hem otelcilikteki salt yatırımcılık kimliğimizi aynı zamanda işletmecilik faaliyetleri de gösteren, yani mülkiyeti bize ait olmayan işletmecilik hizmetleri de verebilen bir grup haline getirdik. Hem de otelcilikten edindiğimiz matruşka misali küçük küçük bebeklerle yurt içinde ve yurt dışında hizmet sektöründe farklı alanlarda faaliyetimizi devam ettirmekteyiz. Bunun amiral gemisi de 2010 yılında faaliyete geçirdiğimiz Levent bölgesinde Avantgarde Collection markamız. Avantgarde Collection'da bizim ailemizin aslında ikinci turizmde ikinci durağıydı. 90, 2010 ve 2023 sonu 24'e de geldiğimizde sizin de başlıkta bahsettiğiniz üzere lüks turizmde ve özellikle bunun içerisinde ne yazıktır ki hala Türk içeriği, yani yatırımcılık şapkası haricinde Türk işletmecilik içeriği hala emekler durumda. Hem destinasyon otelciliğinde, yani işte İstanbul dışı, sahil, deneyim üzerine otelcilikte, hem de şehir otelciliğinde. Çünkü şöyle bir algılarda yer var, ne üzücüdür ki. Tabii burada çuvaldızı da Türk otelciliği olarak kendimize batırmalıyız. İşte belli bir yatırımın üzerindeki işletmeler yabancı işletmeler olmalı diye bir algı var. Tabii onların getirdiği birçok standart prosedürler, birçok marka kimlik vesaire vesaire otelciliği bulan ülkelerin tabii ki yola çok önceden çıkmalarından gelen. Lakin Türkiye bugün dünyada 3 ila 5. sıradaysa turizm yoğunluğunda ve bu kadar çeşitliliğe sahip Karası, denizi, havası, bütün deneyimleri vaat edebilen bir ülke olarak bugün haritadaysak demek ki lüks turizme de kendimiz in-house olarak bir yaklaşım getirmeliyiz. Daha fazla markayla bu yolda olmalıyız. Biz de ustalık dönemi olarak tabir ettiğimiz kendi grubumuzda Avantgarde Refined adındaki markamızla, segmentasyonumuzla, çünkü bir de Avantgarde Urban adında şehir otelciliğinde de var durumdayız. Levent'te, Taksim'de ve Şişli'de an itibariyle, ama Avantgarde Refined'la da bugün Bodrum Yalıkavak ve Kapadokya Ürgüp'te de çok yakında hayatımızı sürdürmekte ve gayet de iyi feedbackler almaktayız. Belki önümüzdeki sorularda, çünkü dünyadaki turizmin gidişatını da beraber değerlendiririz. Aslında ihtiyaçtan yola çıkmış bir marka, Avantgarde Refined markası. Sadece Türkiye bayrağını sallamamızdan mütevellit değil.
Değil. Evet, şimdi Avantgarde Yalıkavak'a baktığımızda 2012 yılında açıldı Avantgarde Yalıkavak. Collection markası da artık sizin de biraz önce ifade ettiğiniz gibi Urban ve Refined olmak üzere iki farklı isimle hizmet ediyor. Yani Urban ne demek? İşte şehirle ilgili kentsel anlamına geliyor. Refined ise daha işte rafine, daha incelikli, daha zarif. Şimdi ben bunları okurken markaları acaba konumlandırdınız mı? Yani burada bir marka konumlandırması mı var diye ilk olarak aklıma geldi.
Kesinlikle.
Neydi?
Kesinlikle.
Yani bunun altında yatan hikaye ne?
Sizle röportaj çok kolay. Buluşma, <laughs> sohbet çok kolay. Tamamıyla bu kadar zaten konu. Biz ihtiyacı 101 haline getirmeye çalıştık. Niye urban? Zaten şehirde daha fazla çoklayabileceğimiz ve şehrin dinamizminin ürünleştiği noktada aslında o kadar da ultra sofistike bir hizmet ihtiyacında olmayan ve bunun da ücretini de, yani değer ve ücret ilişkisini çok mantıksal bir seviyede tutmak isteyen çok büyük bir tüketici kitle var. Bu kitle şehirlere işte iş amaçlı, seyahat amaçlı, alışveriş amaçlı veyahut da İstanbul örneğinde de gördüğünüz gibi transit amaçlı çokça kez geliyorlar ve ortalama konaklama işte 1,5 gün, 2 gün mantığında gidiyor ve biz de otellerimiz her ne kadar hani çok iyi ve merkezi lokasyonlarda olsa da işte o bir serüvene çıkıyorsunuz. Bu çok yanlış. Halbuki daha kompakt, daha ölçeklenebilir ve verdiğiniz hizmetin daha minimal tanımlandığı, işte o şehrin dinamik ihtiyaçlarına ve karşılık bulabildiği.
Karşılık bulabildiği aslında, değil mi?
Aynen öyle. Yani o kadar ters orantıda çalışıyor ki mesela bizim o urban ve refined mantığı.
Uyku harici kahvaltıya girdi. Belki işte çok işte vücuduna önem veriyorsa gym'e indi. İşte işten geldi, belki bir spa'ya gitti ve otelde geçirdiği zaman zaten çok az. Dolayısıyla çok az geçirdiği bir zamanın ücretini de daha mantıklı bir seviyede vermek istiyor.
Tabii ki.
Urban, Avantgarde Urban buradan geliyor. Avantgarde Refined da tam tersi, artık çalışan ekibimiz misafirlerimizle neredeyse böyle arkadaşlık, dostluk ilişkisine girdiği bir günün 18-20 saatinin otelde geçirildiği ve bizim premium otelcilik yaklaşımımızda bu arada hani all inclusive segmentte bulunmuyoruz. Tamamıyla bütün hizmetlerimizi alakart olarak verdiğimiz, dolayısıyla hani sofistike misafirin arayışında olduğumuz işte ve herkesi karşıladığımız, yani bizim sadece işte adult only bir otel değil, sadece çocuklar için bir otel değil, her yaş grubunun ihtiyaçlarına yönelik gastronomi tarafında, iyi yaşam tarafında, işte çağdaş sanat tarafında, özel etkinlikler tarafında çok rafine bir yaklaşımla ortaya çıkarttığımız bir marka oldu. Orada da işte özellikle sürdürülebilirlik kavramını kucakladığımız, bu bağlamda bütün satın almalarımızı, ekibimizin bütün bilinçlendirilmesini bu standartta yaptığımız ve işte hizmet size ilk verdiğimiz oda kartımızdan işte devamındaki bütün matbu ürünlere, tekstil ürünlerine, işte odalardaki bukletlerin işte dünya standartlarında olmasına, her şeyi sanki bir ev yapma mantığında ortaya çıkarttığımız bir marka.
Her şey düşünülmüş aslında.
Fazlasıyla.
Belirttiğiniz gibi kompakt, her şeyin olduğu içinde, değil mi?
Evet. Evet. Bir de bizim, çok özür dilerim, Refine'daki yaklaşımımızda işini iyi yapanlara da bir platform olma hedefi de var, misyonu da var. Örneğin gastronomi tarafı. İşte alanındaki en iyi çikolatacıyı, işte Michelin star almış bir Türk restoranını, işte Asya dikeyinde çok iyi bir markayı. Mesela öyle de bir sarmal da vardır, öyle de bir tuzak da vardır. Ya benim otelim çok iyi oldu, her şeyi ben in-house yapacağım. Hayır, öyle bir şey yok. Siz doğru kişiye o alanı açıp doğru gelir paylaşım işletme metodlarıyla o çapraz pazarlama, o omni-channel iletişimin de hakkını verebilirseniz o zaman daha da kısa sürede daha doğru yerlere gidiyorsunuz. Refine bunu da platform olarak benimseyen bir marka.
Yani Refine'da aslında o yeme içme iddianızı işbirlikleriyle farklı bir platforma da taşıyorsunuz.
Evet. Doğru.
Aslında o platformda daha çok şey de oluyor.
Evet. Paydaş ekosistemi.
Paydaş ekosistemi oluyor. Peki Yalıkavak'taki otelden biraz daha detay verebilir misiniz? Yani orada müşteri deneyimi ne oluyor sizce?
Hı hı.
Ne görecek orayı tercih eden müşteri?
Şimdi biraz da zoom out edeyim Bodrum pazarıyla da alakalı. Çok da böyle mükemmel bir dönem geçirmiyoruz yani ülkemiz olarak ve turizm olarak. Çünkü Türkiye şu anda Fiyat ve kalite sarmalında nereye oturması gerektiğini anlamaya çalışıyor. Tabii bunun da eş zamanlı olarak bedelini de ödüyor.
Evet.
Bazı yatırımcılar ve bazı işletmeciler olarak. Her ne kadar Türkiye'de Türkiye markasını dünyada tanıtan TGA adında Türkiye Geliştirme ve Tanıtım Ajansı bir kurum olsa da ve özel sektör zihniyetiyle harika iletişim programları yapsa da, ben de bu arada Marmara Bölgesi'nin yönetim kurulu üyesiyim. Şu anda görevli olarak işte yarı devlet yarı özel sektör temsiliyeti yapıyorum orada. Bu marka olma süreci kısa süreli ve hemen işte jackpot gibi indirdiğiniz kolu milyon dolar kazandığınız bir süreç değil. Çok sabırla ve istikrarla arkasında durmanız gereken bir süreç. Şimdi Bodrum şu anda hem kamusal yönetimde hem özel sektör yatırımcılığı ve işletmeciliğinde ve tüketicinin eğitiminde, yani bu üç saç ayağında bu süreci yaşıyor. Ne demek? Kamusal tarafta şimdi sen işte Bodrum'u nereye oturtmak istiyorsun? Saint-Tropez, Ibiza, Mykonos, Santorini, işte farklı sezonda Tulum'a oturtmak istiyorsun. Ama bu söyleyince olmuyor. Bunun altyapısı var, bunun üst yapısı var. Havaalanına indiği andan itibaren
Başlıyor o serüven aslında, değil mi?
tabii deneyim o zaman başlıyor.
Deneyim o zaman başlıyor. Otele gidince değil aslında.
Ve kesinlikle öyle. Yani su alırken, welcome edilirken tam Türk Hava Yolları bizim için çok büyük bir avantaj ama o avantajı sahaya inince o seviyede devam ettirebiliyor muyuz? Şu anda orada soru işareti var. Geldi. Sonrasında kamu tarafı da tabii ki işte altyapı, üst yapı, birçok sorumluluk var. Bodrum'dan bahsettiniz. Çok iyi niyetler var ama tabii bugünden yarına kamu kaynakları bunların hepsini karşılamaya hemen yetemeyebiliyor. Geldik sonra işletmeci ve yatırımcı eğitimi. Şimdi burada da çok kısa süreli beklentilerinden çok uzaklaşılması gerekiyor. Yani bir kere yatırımın geri dönüşü beklentileri ve ben koydum ve aldım anında.
Ne gibi o beklentiler?
Böyle bir dünya söz konusu değil.
Değil.
Ama onun yerine daha uzun vadeli, kalıcı ve hem personel politikalarında hem içerideki o paydaş ekosistemlerinin oluşturulmasında. Çünkü Bodrum gibi yerler müdavim yerleri. Ve biz de işte kendi mahallemizde, kendi şehrimizde işte bir cime kabul ederken, bir balıkçıyı kabul ederken, işte bir kasaba kabul ederken nasıl deniyoruz, deniyoruz, deniyoruz.
Evet.
Ondan sonra tamam burası kesinlikle bu kadar basit aslında konu.
Bir alışkanlık oturtuyoruz. Evet.
Ya tüketici davranışlarıyla alakalı zaman ayırması zorunluluğunu işletmeci ve yatırımcı bilmeli. Sonra işin bir de tüketicinin eğitim tarafı var. Şimdi Bodrum'un üzerinde malum bir şöyle bir kara bulut var. Bodrum pahalı. İşte eskiden şey çok komik geliyordu. İşte bilmem nereden lahmacun 500 lira.
Yani ama hakikaten şu anda mesela şu tartışılıyor. Tam 100 liralık yer de var, 1000 liralık yer de var. Hakikaten bütün dünyada böyle bu arada.
Evet, bunu Ahmet Aras da aslında sıklıkla ifade ediyor. Yani Bodrum dediğiniz zaman Mikonos'tur onun karşılaştırılabilir olduğu yer, muadili. Yani siz gidip de Simi ile ya da farklı adalarla karşılaştıramazsınız ki mesela Bitez var, işte ortak, yani her türlü işte Yalıkavağı da var, Türkbükü de var. Aslında her türlü alım gücüne sahip olan insana da, ama bir yandan da İsmet Bey, insanların eleştirdiği noktanın ben şu olduğunu düşünüyorum. Hani hep yüksek enflasyon, yüksek enflasyon diyoruz ya. Bu konuda değerlendirmenizi de merak ediyorum. Fiyatlar artıyor, yani fiyatlar seviyesinin çok yüksek olduğunu görüyoruz. Bir yandan da kalitenin düştüğünü görüyoruz. Ne diyorsunuz bu konuya dair?
Kesinlikle birbiriyle alakalı bir orantı, ters orantı, korelasyon. Muğla Belediye Başkanı'nın görüşleri de çok doğru, çok yerinde Ahmet Bey'in. Bu enflasyon konusu tabii ki bizim turizmcinin hani işte bağrında bir hançer şu anda, yani daha eski tabirle. Ve tabii fiyatlamayı orta ve uzun vadeli yapamadığın zaman o da fiyatlamasını niye yapamıyorsun? Çünkü bunun gider tarafında, işletmesel giderler tarafında enerji ve personel maliyetleri inanılmaz beklentilerin uzağında gider olarak bize yansıyor ve mal maliyetleri. Mal maliyetlerinde sen o menüyü çıkartana kadar, o odayı en iyi şekilde hazırlayana kadar birçok yani turizmin zaten bacasız sanayi olarak inanılmaz fazla sektöre satın almacı olarak katkısı var. Ama her şey son dakikaya kaldığı zaman fiyatlamada bir kere uzak diyarlardan siz buraya misafir getirmek istiyorsanız Amerika, Asya vesaire, oradaki planların hepsi uzun vadeli yapılıyor. Ve siz şimdi uzun vadeli fiyatta verdiğiniz anda zarara girme riskiniz çok yüksek. Ne yapıyor turizmci? O zaman yüksek fiyat verip. Yüksek fiyat verdiğin zaman korumalı yüksek fiyat veriyorsun ya, bu sefer de ne oluyor? Rekabetçilikte geride kalıyorsun. Yani matematik çok basit. Enflasyonist bir ortamda bizim gibi zaten rekabetin göbeğinde ve büyük oranda ölçek ekonomisiyle turizm yapan bir ülke çok ciddi sarmalda kalıyor. Bizim lüks tarafta da ne var? Evet, hem kısa vadede getirdiğimiz misafir kitleleri var yakın coğrafyalardan. Onlar zaten hani sorsat şeklinde veya online rezervasyonla işte orada bir fırsat görüyorlarsa veyahut da senin Lokasyonunun, bazen Bodrum lokasyonu, bazen de senin tesisinin, ürününün o para ettiğine ikna oluyorsa, ki bu da uzun vadeli bir süreç, o zaman zaten kısa veya uzun vadede o parayı veriyor.
Evet.
Yani aynı durum, Bodrum'daki aynı durum Kapadokya için de geçerli. Birazdan belki Kapadokya'yı da konuşuruz ama yani Bodrum'da şu anda bütün bilinçli yatırımcının, uzun vadeli bu oyunu oynayan meslektaşların beklentisi 2 sene içerisinde Bodrum, işte demin söylediğiniz gibi, ya sen Bodrum'u Kos'la kıyaslarsan, yani oradaki küçük Yunan adayıyla kıyaslarsan haksızlık edersin zaten.
Evet.
Ama şimdi bu doğal seleksiyon oluyor.
İsmet Bey, ne yazık ki vaktimizin sonuna geldik. Kapadokya'yı konuşmak isterim. Onun dışında işte otelcilik, işte dünyadaki kavramı ne diyoruz? Hospitality, yani ağırlama.
Evet, doğru.
İşte onun aslında alt kırılımına baktığımız zaman bacası sanayi olarak birçok sektör var ve siz aslında birçok sektörde de varsınız. Mesela Londra'da da bir yatırımınız var, büyük bir yatırımınız.
Doğru. Doğru.
Ancak başka programda diyelim.
Olsun. Keyifle.
Teşekkürler. Ayağınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Evet değerli izleyenler, bugün Avantgarde Collection'ın kurucusu İsmet Öztanık bizimle birlikteydi. E-Hayat'ın sonuna geldik ancak E-Cafe devam ediyor.